Şok üstüne şok. Avusturya'da on dört yaşında bir kız çocuğu üç Suriyeli tarafından tecavüz ediliyor ve tecavüzcüler mahkemede ifadelerinde bunu söylüyor. Biri diyor ki ben neden şu anda mahkemede yargılanıyorum anlamıyorum. Çünkü bizim memleketimizde evli olmayan biri ve o saatte dışarıda gezen bir kadın tecavüz edilir. Evet, ifadesi bu. Yani oradan buradan alıntı değil. İfadesi bu. Mahkemede bu şekilde konuştu. Devamı da var. O yani tecavüz edilen kız çocuğu, onun için söyleniyor bu çirkin söz. O sadece inançsız bir nokta nokta nokta, gerisini kendiniz düşünün. Bu da yetmiyor. on sekiz yaşında bir Türk kızı Avusturya'da tecavüz edildi. Onun da mahkemesinde tecavüz eden suçlu şunu diyor. Ben onun bir Türk olduğunu bilmiyordum. Avusturyalı zannediyordum. Bilseydim Müslüman olduğunu onu tecavüz etmezdim ama o da başörtü takması gerekiyor. Evet, suçlular bu şekilde çünkü görüşleri bu. Kadınlara bakışları bu. En azından batıdaki kadınlara bakışları bu. Ve bir değil. Maalesef bir kişi, iki kişi, üç kişi değil. Görüş olarak temel görüşleri buna ya da buna benzer bir şekilde, yani gece bir kadın alkol tüketiyorsa, açık giyiniyorsa, başörtü takmıyorsa, inançlı değilse ya da Müslüman değilse biz ona her şeyi yapabiliriz, tecavüz edebiliriz, toplu tecavüz edebiliriz. Ondan sonra o kızlar, o kadınlar ömür boyu bunu ancak yaşayan bilir, travmatik bir şekilde hayatlarını devam ettirmek zorunda. Bu ülkede, Avusturya'da, Hollanda'da fark etmez. Bununla ilgili ciddi sorunlar var ve ciddi anlamda insanlar artık bunları duymak istemiyoruz ya. Biz bunları duymak istemiyoruz. Biz bu ülkede bu şekilde yaşamak istemiyoruz. İsteseydik Afganistan'a giderdik.